Merhaba değerli arkadaşım, ben İ M T Hoca. Hız Yayınları sekizinci Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan test yüz on beşi birlikte çözüyoruz. Dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenarı hipotenüs denir. Dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Yani A kare artı C kare B kareye eşittir. Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine eşittir. Şimdi burada A C soruluyor. Şimdi ben buraya x dersem, bakın şuraya x dersem, dördün karesi artı yedinin karesi eşittir x kare olacak. dördün karesine on altı. yedinin karesine kırk dokuz. Eşittir x kare mi? Evet. Şimdi kırk dokuzda on altıyı topluyorum. elli, on altıda ne yapar? altmış altı. Bir çıkar altmış beş. altmış beş eşittir x kare. Altı altıda da toplayabilirsin bu arada. Kökünü al bunların ikisinin de. O zaman kök altmış beş eşittir x diyebiliriz. E bu da nerede var? Denizli'de var. Doğru cevap Denizli'dir. Aşağıda bir telefon tutucuda bulunan telefonun konumu gösterilmiştir. Bu telefonun uzunluğu kaçtır? Şimdi burada üç, dört, beş özel üçgenini biliyorsak eğer şöyle yapabiliyoruz. üçün üç katı dokuz. Burası dördün üç katı on iki. Burası da o zaman beşin üç katından on beş olmalıdır diyeceğiz. Velev ki bunu hatırlamadık, unuttuk ya da bilmiyoruz. O zaman yine dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir diyebiliriz. Bu da ne yapıyor? seksen bir artı yüz kırk dört eşittir x kare. E bunu da topladığımızda iki yüz yirmi beş eşittir x kare. Kökünü alırsak e, iki yüz yirmi beş on beşin karesi olduğu için kök dışına on beş olarak çıkar. X kare de x olarak çıkar. Yine bulmuş oluruz. Yine bulmuş oluruz. Kare biçimindeki bir kağıttan aşağıdaki gibi dik üçgen biçiminde bir parça kesilerek çıkarılıyor. Buna göre kalan şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi burası beş, burası dört. Şöyle diyebiliriz. Burası da üç olacak. Neden? Çünkü üç, dört, beş özel üçgeni var. Hadi hatırlamadın diyelim. O zaman ne yaparsın? Burayı bilmiyorsun ya. Bu bilmediğin kenara x diyebilirsin. X kare artı dördün karesi, yani dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit. E o zaman x kare artı on altı eşittir yirmi beş. yirmi beşten on altıyı çıkarırsak x kare ne olmuş olacak? dokuz olmuş olacak. X ne olmuş olacak? üç olmuş olacak. Peki x üç. Tamam, orayı bulduk artık. Şimdi kalan şeklin çevre uzunluğunu bulmak istiyoruz. E bu kare olduğu için ondan dördü çıkardım. Burası altı. Ondan üç çıkardım. Burası yedi.
E burası da on. on, on daha yirmi cepte. altı, yedi daha on üç, beş daha on sekiz. Bunları topladığımda çevre uzunluğunu bulmuş olacağım. otuz sekiz santimetredir. Doğru cevap Bursa B seçeneği olmalıdır. Aşağıda bir üst geçide bağlantısı olan iki farklı merdiven gösterilmiştir. Buna göre sol taraftaki merdivenin uzunluğu kaçtır? Şimdi bir kere şuradaki yüksekliği bilmiyoruz. Buraya x diyelim. Bu x'in karesi ile sekizin karesini topladığımızda neye eşit olmasını bekliyoruz? sekiz kök ikinin karesine eşit olmasını bekliyoruz. Peki sekiz kök ikinin karesi nedir? sekiz kök ikinin karesi aslında sekiz kök iki ile sekiz kök ikiyi çarparsak sekiz kere sekiz altmış dört, kök iki ile kök ikiyi çarptığın iki yüz yirmi sekizdir. E, x kare artı altmış dört yüz yirmi sekiz ise altmış dördü sağ tarafa geçirdiğimde x kare ne olmuş oluyor? yüz yirmi sekizden altmış dördü çıkardığımızda altmış dört. Yani x burada sekizdir. Burada özel dik üçgen var arkadaşlar aslında. sekiz, sekiz, sekiz kök iki. A, A, A kök iki. Ben hani velev ki hatırlamadın. Buradan da yapabilirsin bunu çünkü Milli Eğitim istiyor. Yani bu tarz asıl nereden geldiğini bilmenizi istiyor. O yüzden hani ben de burada bunu bu şekilde gösteriyorum. Yoksa ya sekiz, sekiz, sekiz kök iki ikizkenar dik üçgen var burada denilebilir aslında. Burası sekiz ise burası da sekizdir. Hatta burada da üç, dört, beşin katları var. üçün iki katı. Burası da dördün iki katı. O zaman bu da beşin iki katı olmalıdır deriz ve onu yapıştırır geçeriz. Ancak tekrar söylüyorum, aklına gelmezse şunu yapabilirsin. altının karesi, yani dik kenarların kareleri toplamı. Hipotenüsün, burada da hipotenüse y dersek y'nin karesine, o da otuz altı ile altmış dördü toplarsan yüz yapıyor. yüz eşittir y kare dersek y de ne olmuş oluyor? on olmuş oluyor. Bu kadar. Tamam. elli altı santim uzunluğundaki bir tel aşağıda işaretlenen hangi iki noktadan bükülüp uç noktaları birleştirilirse bir dik üçgen elde edilir. Şimdi yirmi on beş daha otuz beş. elli altıdan otuz beşi çıkaralım. altıdan beş çıktı bir. beşten üç çıktı iki. yirmi bir. Bak burası yirmi bir. Yazdım. on beş, yirmi bir, yirmi. Yani buradan böyle çok bir ipucu falan <laughs> yakalayamadım. Diğerine geçiyorum. on sekiz, yirmi dört topluyorum. sekiz, dört daha on iki, üç, bir elde dört, kırk iki. elli altıdan kırk ikiyi çıkarıyorum. altıdan iki çıktı dört, beşten dört çıktı bir, on dört. on dört, on sekiz, yirmi dört. Yani yine böyle bir şey çıkartamadım. yedi ile yirmi dördü topluyorum. otuz bir. elli altıdan otuz biri çıkarıyorum. altıdan bir çıktı beş. E, beşten üç çıktı iki. Bakın bu özel bir dik üçgendir. yedi, yirmi dört, yirmi beş özel dik üçgeni. Gerçekten de yedinin karesi artı yirmi dördün karesi eşittir yirmi beşin karesi. Yani o E, Pisagor bağıntısını sağlamaktadır bu. O yüzden doğru cevap Ceyhan'dır diyebiliriz. Hatta yazalım onu. kırk dokuz artı yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altı, yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş birbirine eşit çıkıyor mu? Evet çıkıyor. Hatta beş yüz yetmiş altı ile kırk dokuzu toplarsak dokuz altı daha on beş, yedi dört daha on bir, bir elde on iki, altı yüz yirmi beş birbirine eşit olduğunu görebilirsin yine Pisagor'u yaparak. Ancak işte bu özel üçgenleri hani yakalarsak daha hızlı yaptığımızda söyleyebilirim. Aşağıdakine bakmamıza gerek yok ancak yine de bakalım artık. otuz dört bakmamıza gerek yok ama yine de bakalım. Bu da ilginç bir şey oldu yani. Peki elli altıdan otuz dördü çıkardığımızda alttan dört çıktı iki, beşten üç çıktı iki, yirmi iki. Yani bir şey hatırlatmıyor. Hani burada şey olmasın, şarkıda diyor bana her şey seni hatırlatıyor diye. Yani burada o özel dik üçgenleri hatırlatıyorsa oradan direkt başlayabiliriz. Hatırlatmıyorsa bir atlayalım o şıkkı. Tamam. Ee, eğer daha da olmadı tek tek evet Pisagor denenmesi de gerekebilir mi? Gerekebilir. Bayağı uzun bir soru olur o zaman. Alanı kırk santimetre kare olan kare biçimindeki kırmızı bir karton ile uzun kenarı kısa kenarının iki katı uzunluğunda olan dikdörtgen biçimindeki mavi bir kağıt üst üste konuluyor. Karton ve kağıdın köşegenleri çakıştığına göre kağıdın çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi köşegeni bir çizeyim. Bakın köşegeni şöyle çiziyorum. Şimdi bu köşegenin uzunluğunu iki şekilde bulabilirim. Bir dikdörtgenin kenarlarından gidebilirim. Buraya derim ki x, buraya derim ki iki x. O zaman dik kenarların kareleri toplamı neye eşit olacak? Hipotenüsün karesine, yani köşegen uzunluğunun karesine. K'nin karesine dedim ben. Tamam. Bu da ne yapıyor? X kare artı dört x kare eşittir K'nin karesine. Bu da beş x kare eşittir K'nin karesine. Bu bir. Bu cepte. Sonra ne olur hocam? Sonra şöyle bir şey olur. Ben şuradan yine bir dik üçgen oluşturabilirim. Bakın karenin kenarlarından şöyle bir dik üçgen oluşturabilirim. Yine bu dik üçgenin bakın hipotenüsü köşegen uzunluğu olmuş oluyor aslında. Peki karenin alanı kırk verildiyse kırkın karekökünü alsam bir kenar uzunluğu kök kırk olmaz mı? O zaman şöyle diyebilirim. Burası da kök kırktır bu arada. Kök kırkın karesi, bakın kök kırkın karesi artı kök kırkın karesi. Yani dik kenarların kareleri toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine, yani K'nin karesine eşittir. E K'nin karesi dediğimiz şey de beş x kare değil mi? Kök kırkın karesi kırk. Kök kırkın karesi kırk. Çünkü kök kırk çarpı kök kırk kırk. Eşittir ne oldu? beş x kare. Buradan seksen eşittir beş x kare. Her iki tarafı beşe bölersem on altı eşittir x kare. Buradan kökünü alırsam dört eşittir x olmuş olur. Şimdi x'i dört olarak bulduk ya. Ne yapmamız gerekiyor bizim? Burada şu dikdörtgen biçimindeki kağıdın çevresini bulmamız isteniliyor. Tamam, o kağıdın çevresini bulmak için de x dört iki x sekiz. O zaman e, dört, sekiz daha on iki. iki katını alırsak yirmi dört. Çünkü aynı kısa kenardan, aynı uzun kenardan ikişer tane olduğu için doğru cevap Adana olmuş oldu. Aşağıda birim kareli zemin üzerinde P R S üçgeni. Pırasa. <laughs> Buna göre R S kenarına ait kenar ortayın uzunluğu kaç birimdir? R S kenarına ait kenar ortayın uzunluğu. Şimdi R S kenarının kenar ortayı nereden geçer? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. He, bir, iki, üç, dört. Tam şurası. Görüyor musun? R S'nin kenar ortayı bu orta noktadan geçmeli. Peki bu orta noktadan nasıl geçer? Bu orta noktadan bu şekilde geçer. Tabii bu bir aslında nedir? Bu bir hipotenüstür aslında. Burada ben böyle durumlarda dik üçgen oluşturmalıyım. Şöyle bir dik üçgen oluşturabilirim. O zaman dik kenarları bulma ihtimalim olacak. Şunları toplayacağım. Yani şurayı e, dik açı olarak gösterdim. Şunların karelerini toplayacağım. Şurası iki birim. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. Burası da x olsun. Tamam mı? Şimdi biz o zaman x'in karesi, yani hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamına eşittir diyebiliriz. Bu da x kare eşittir altmış dört artı dörttür. X kare eşittir altmış sekizdir. Her iki tarafın kökünü aldığımızda bu da e, şöyle yapılabilir. Bölen listesiyle ikiye böldüğümde otuz dört, ikiye böldüğümde on yedi. Yani dört çarpı on yediden oluştuğu için altmış sekiz. X iki kök on yedi olacaktır. Doğru cevap Denizli olmalıdır. Bir A B C üçgeninde A B uzunluğu on, A C uzunluğu yirmi dört ve A açısının ölçüsü doksan dereceden büyüktür. Şimdi böyle bir üçgeni oluşturmaya çalışalım. A B uzunluğu on olacak. A B uzunluğu on olacak. A C uzunluğu da yirmi dört olacak. Şöyle yapıyorum ve isimlendiriyorum. Buraya diyorum ki A olsun, burası B olsun, burası C olsun, burası on olsun, burası yirmi dört olsun. A açısı da doksandan büyük olsun. Burası büyüktür doksan derece diyorum. Tamam. Şimdi A B C üçgenin çevre uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği en küçük doğal sayı değeri sorulmuş. Burada şöyle bir şey var. doksan derece olsaydı, doksan derece olsaydı beş, on iki, on üçün katları vardı aslında doksan olsaydı. Bakın beşin iki katı on. on ikinin iki katı yirmi dört. on üçün iki katından burası ne olacaktı? yirmi altı olacaktı. Ama yirmi altıdan daha büyük olmak durumunda şu an. Yani en az yirmi yedi olmalıdır. O zaman ben bunun çevre uzunluğu için artık şunu diyebilirim. yirmi yedi artı yirmi dört artı on. yedi dört daha ne yapıyor? on bir. Elde var bir. dört, bir daha beş, bir de elde altı. altmış bir en küçük doğal sayı değeri olmalıdır.
Aşağıda eş aralıklı noktalı kağıtlar üzerinde verilen doğru parçalarından hangisinin uzunluğu diğerlerinden daha fazladır denilmiş. Pisagor'u çalıştıracağız burada. Bunun için dik üçgenleri oluşturmalıyız. Nasıl dik üçgenleri oluşturacaksınız hocam? Şu şekilde alıyorum bak şöyle hop. Yani buralarda dik üçgenleri oluşturacağım. Şunu da tamam zaten sayabilirim. Ancak şunlarda eğik olanlarda böyle hemen dik üçgenlerimi oluşturmaya gayret edeceğim. Bu şekilde aldım. Şimdi yazıyorum kenarlarımı. bir, iki, üç, dört. Burası bir, iki, üç, dört. Ee, burada dört, dört, dört kök iki diyebilirim. İkizkenar dik üçgen olduğu için. Burada bir, iki, üç, dört. Burası bir, iki, üç. üç, dört, beş üçgeninden buraya beş diyebilirim. Buraya geldiğimde burası bir. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman burada da birin karesi artı beşin karesi eşittir x kareden. bir artı yirmi beş eşittir x kare. yirmi altı eşittir x kare. Al kökünü. Burası ne olmuş oldu? Kök yirmi altı olmuş oldu. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi burası da beş birim. Şimdi bunların mesela karşılaştırabilmesi için bir kere şu ikisi zaten eşit. Burada daha fazla olma yok. Şu ikisini karşılaştırmam yeterli. dört kök iki, burası kök yirmi altı. Şu dördü içeri gönderirsem on altı olarak girecek. on altı çarpı iki kök otuz iki. Kök otuz iki kök yirmi altıdan büyüktür. Doğru cevap burada Adana olmalıdır. Yukarıda verilen A B C üçgeninde A B uzunluğunun B C uzunluğuna oranı sorulmuş. Şimdi burada A iki A, A kök beş özel üçgenini hatırlarsanız hemen buraya dördü yapıştırabilirsiniz. Ancak velev ki hatırlamadınız diyelim. Hiç problem değil. Dik kenarların kareleri toplamı eşittir şu hipotenüsün karesine, yani dört kök beşin karesine. dört kök beşin karesini bulurken de dört kök beş ile dört kök beşi çarpıyoruz aslında. X kare artı altmış dört eşittir dört kök beş çarpı dört kök beşe. O da on altı çarpı beşten seksen. E, x kare artı altmış dört seksen ise seksenden altmış dördü çıkarırsan x kare on altıdır. E, buradan x'i ne olarak buluruz? dört olarak buluruz. E şimdi A B uzunluğu dört, B C uzunluğu dört kök beş. E burada da dörtler gider. bir bölü kök beş olarak buluruz. Doğru cevap Adana olmalıdır. Burada şunu demen lazım bu arada bir de. Hocam böyle köklü bırakılmıyordu. Bunu kök beş ile genişletelim. Kök beş bölü beş olmalıdır. Evet, bence de öyle. Doğru cevap Adana. Buraya göre Adana yani. Tamam, ikisi de aynı çünkü zaten. Aşağıda başlangıçta zemine dik bir şekilde duran otuz beş santimetre uzunluğundaki sarkaç hareket ettirilerek birinci konumdan ikinci konuma getiriliyor. Tamam. Şimdi sarkaç ikinci konuma getirildiğinde birinci konuma göre yedi santim daha yükselmiş. Yatayda ne kadar yol almıştır? Şimdi ipin uzunluğu otuz beş, burada da otuz beş.
Şimdi burası yedi santim bir yükseklik var diyor. Birinci konuma göre ikinci konumda. O zaman otuz beşten yediyi çıkarırsam burası yirmi sekiz. Buraya da x diyelim. Burada şunu görmeye çalışın. Ortak bölen var mı? Var. Bak şurası yedinin dört katı. Burası yedinin beş katı. Aa, o zaman burası da yedinin üç katı olmalı. Çünkü üç, dört, beşin aslında yedi katı var. üçün yedi katı, dördün yedi katı, beşin yedi katı. O zaman üç kere yediden burası yirmi bir olmalıdır. Doğru cevap Bursa'dır. üç, dört, beş e, ve katlarından böyle gidebiliyoruz. Eğer onu da görmezsek tabii ki karesi alınabilir ancak e, uzun sürecektir sayılar büyük olduğu için. Yine orada eğer illa karesini de alacaksanız ortak bölenden hareket edip daha sonra yedi katını almak daha mantıklıdır. Yani şunu kastediyorum. Şimdi burada dördün yedi katı, beşin yedi katı olayı var ya. O zaman şöyle yapabilirsin. Hani x dem oraya a'nın karesi artı dördün karesi eşittir beşin karesi. Buradan a kare artı on altı eşittir yirmi beş. A kare eşittir yirmi beşten on altı çıktı dokuz. A buradan üç. E yedi katını alacağım için yirmi bir. Çünkü hepsinin yedi katını almışım. Yani üç, dört, beşte hatırlarsın ancak ben yine de velev ki şey oldu. Böyle de yapılıyor gör diye söylüyorum. Birim kareli koordinat sistemi üzerinde uç noktalarının koordinatları t eksi üçe eksi bir ve beşe, beşe eksi altı olan T V uzunluğu kaç birimdir denilmiş. Böyle durumlarda koordinat sistemini kabaca çizmeliyiz. Çünkü koordinat sistemini çizdiğimizde rahatlıkla aslında burada bir dik üçgen oluştuğunu veya ne oluşuyorsa artık onu görme şansımız olacak. Burası x ekseni, burası y ekseni. Şimdi burası da işte bir, iki, üç, dört, beş. Sonra işte şurası bir, iki, üç, dört, beş. Burası eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı. Şurası eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı. Şimdi noktaları bir işaretleyelim gelin. Eksi üç, eksi bir. X'in eksi üç, y'nin eksi bir olduğu yer. Bak tam şurası. Burası T noktası. Tamam mı? Sonra beşe eksi altı. Bak beşe eksi altı. Neresi o? Şurası. beşe eksi altı. Burası da V noktası. Şimdi T V uzunluğunu bulmak istiyoruz. O T V uzunluğu dediğimiz şey aslında nedir? Şöyle bir hipotenüstür. O zaman dik üçgenini oluşturacaksın burada, tamam mı? Bak böyle oluşturacaksın. Oluşturdun ya. Şimdi burası dikkat edersen bak eksi altı ile eksi bir aralığı uzunluk olarak beş birimdir. Şurası da beş ile üçü toplarsak sekiz birimdir. Buraya da x dersek, şu uzunluğa da x dersek, x kare eşittir beşin karesi, yani dik kenarların kareleri toplamına.
E, yirmi beş artı altmış dört eşittir x kareye. Buradan da yirmi beş ile altmış dördü toplarsak ne elde ediyoruz? seksen dokuz. X kare seksen dokuz ise x buradan kök seksen dokuz olmalıdır. Doğru cevap Denizli'dir. Bir video çözümünün daha burada sonuna geldik. Bir dahaki video çözümünde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.